Hep ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber YouTuber kanalında nasıl fotoğraf koyulur onu diyeceğim. Şimdi <clears throat> YouTube'umuza girelim. Tabi önce bir kanalımız olması gerekiyor. Kanalımız varsa tamamdır ama videonuz yoksa bilir. Bir açılmıyordu. Korku oyunlarına başlayacağım. Yani bir sonra çekerim. Ev, ateş, abone olduklarınız ve insan. Buradan insana tıklıyoruz. Burada göreceğiniz gibi ben yaptım. Şimdi önce buradan videolarım diyorsunuz. Şimdi videonuz olması lazım. Bir videoya tıklıyoruz.
Arkadaşlar,
Bunu bir durduralım. Tamam. Alt taraf bir gelse. Heh. Burada Pro TV 2 abone diyor. Siz araştırdığınızda Pro TV diye bu çıkmıyor. Ama çıkabilir de bir o ne? Dur. Geri dönelim. Burada Pro TV yazıyor ya. İşte sizin kanalınız adını ona tıklıyorsunuz. Burada göreceğiniz gibi videolarım falan burada Pro TV yazıyor. Burada böyle bir şey var. Da ben tıklayamadım. Biraz basmanız gerekebilir. Ama açamıyorum. Aa, sinir ettim. Heh. Açıldı. Bunu silelim. Burada göreceğiniz gibi adınız, burada profil fotoğrafınız. Buradan bas fotoğrafı koyabilirsiniz. Buradan da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha çok böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İyi günler.